Merhaba arkadaşlar, bugün size yazıcıda oluşan bir sorundan bahsedeceğim. Şöyle yazıcıya bir dosya gönderiyorsunuz. Ama dosya yazdırıldığı halde hala böyle kalıyor. Siz bunu silmek istediğinizde silinmiyor. Hala ben sil dedim. Hala silmedi. Bunu fixlemek için şöyle basit bir şey var. Komut var. Komut satırıyla çalıştırılan bir yazılım var. Bunu indiriyorsunuz. Daha ben de indireceğim. İndikten sonra bunu masa üstüne çekiyorsunuz. Buna sağ tık yönetici olarak çalıştır deyip evet diyorsunuz. 10 saniye sizi bekletecek. Buna yes diyorsunuz. Silmek istediğiniz emin misiniz diye soruyor. Hata verdi. Bunun sebebi bu açık olduğundan. Bunu kapatıyoruz. Tekrar deniyoruz. Bakın gitti. Bunu yaptıktan sonra sistemi yeniden başlatıyorsunuz. Ve sorun düzeliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.